Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Frank'le şey oynayacağız. Frank'i çıkarttım ben arkadaşlar. on beş on, aman on beş diyorum. yirmi rütbe yapacağım en az. Frank'i. Aldım arkadaşlar yükleri. Evet arkadaşlar, öleceğimi tabii ki de biliyordum. Nani çok hasar vuruyor arkadaşlar. Nasıl bu kadar hasar vurduğunu da anlayamıyorum yani. Evet arkadaşlar, videoyu bir dakikalığına durdurdum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Tabii disime de bakın arkadaşlar. Arkadaşlar yakında beş yüz görüntüleme olacağız. Yakında diyorum da yani şu an üç yüz on dokuz görüntülemeyiz. beş yüz görüntülemeye bir şey yapacağım arkadaşlar. Yani siz yani izlemişsiniz videolarımı. Ben de çok sevindim tabii arkadaşlar. Onun için size kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmanız yeter. Bildirimleri de açabilirsiniz. O kendim için değil, sizin için. Size video bildirimi gelir benden. Evet arkadaşlar, oyunumuza hemen dönelim. Evet, şu an yükleniyor. Oyun gelmiş kulüpten. Hmm, arkadaşlar bir şey değilmiş. Hmm, Frank'le bir maç daha atacağız arkadaşlar. O zaman biter. Ben arkadaşlara bakayım. Hala doksan iki var. Çoğalmasını istiyorum arkadaşlar. Çünkü niye? Şey yani. Beni herkes tanısın istiyorum. Ben. Şimdi arkadaşlar, şimdi e, bir keresinde ilk önce size I D'mi göstereyim. Bu I D'ye bakıp e, kanalıma, hemen kanalıma diyorum arkadaşlar. Benim Beni davet edebilirsiniz. Davetleriniz zaten bana geliyor. Davetler diye. Onun için onları bana gönderebilirsiniz. Ben de sizinle oynayabilirim. E, oynayabilirsem de çok güzel olur arkadaşlar. Şimdi Frank'le bir maç daha atalım ve bitirelim işi. Yanıma birisini çağıracağım dedim de arkadaşlar. Sonra vazgeçtim. Hepsi savaşıyor. Ben böyle yirmi bin kupalarda birisini çağırmayı düşünüyordum çünkü. Ondan dolayı. Gale'e öldüm arkadaşlar. Surge devam eder bence. Lütfen devam etsin. Çok istiyorum kazanmayı. Öldürdüm direkt arkadaşlar. Birisi beni izliyor, acaba hangisi? Şöyle ultiyim hazırladım arkadaşlar. Öldürüyorum. Öldürdüm arkadaşlar. Alayım bari yükünü de. Tamam arkadaşlar, şu an herkesi öldürebilirim. Aa, olmaz işte. Aa, arkadaşlar kaç kaçıyoruz. Zaten kaçmamız gerek. Evet arkadaşlar, dokuz yüklü bir Frank olduk. on bin canımız var şu an. Oh my god yani. Surge delirdi. Büyük ihtimal. Evet arkadaşlar. Yendik arkadaşlar. Bu maçımızı da burada bitirdik. Güle güle, bay bay.